Köprülerin ve dağların harman olduğu ülkeden, İsviçre'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Uzun zaman sonra tekrar video çekiyorum. En son videomu iki bin yirmi üç yılında çekmiştim. iki bin yirmi üç yılından bu yana bayağı video çekmeyi denedim ama maalesef e, devamını getiremedim. Neden oldu işte ne bileyim. E, video çekmeye başladım. Sonra keyfim kaçtı. İşte video çekmek için motivasyonum yoktu. Ne bileyim işte Leman Gölü'nü turladım mesela. İsviçre'deki e, hatta Batı Avrupa'daki en büyük Leman Gölü'nü bisikletle turladım. Yaklaşık yüz altmış bir kilometre bisiklet sürdüm. Deli işi biliyorum. dokuz saat sürdü. Hatta kanıtını ekranın bir köşesine bırakırım. Ee, onu çekecektim. Çekmeye başladım. Yarı yolda artık o kadar yorulmuştum ki bisiklet sürmeye konsantre oldum. Ee, o videoyu yarıda bırakıp çekmedim. Şimdi bugün size gün batımını izleteceğim. Aynı zamanda İsviçre'deki polisler hakkında ve polislerin maaşları hakkında konuşacağız. Ee, nasıl polis oluyorsunuz falan ondan bahsedeceğim. Ben polis değilim bu arada ama e, şu aralar İsviçre'deki polisler çok konuşuluyor. Özellikle İsviçre içerisinde çünkü e, İranlı bir sığınmacı tarafından bir eylem gerçekleştirildi. Yverdon-les-Bains diye bir yer var. Küçük bir şehir. Burada bir rehin alma olayı yaşandı. Ondan bahsedeceğim size. Geldiğim bölge benim yaşadığım bölge. Biliyorsunuz artık hepiniz benim videolardan aşinasınız. Gruyère bölgesi. Şurada bir tane köprü var. Hatta videoya atıyorum. Ekrandan görebilirsiniz şu anda. Orada çok gürültü olduğu için videoya orada başlamadım. E, amacım köprünün olduğu yerden başlayıp şuraya doğru biraz yürüyeceğim. Şu dağı görüyorsunuz. Burada gün batımı çok güzel oluyor. Biraz drone uçuracağım. Aynı zamanda da bugünkü videonun konusundan bahsedeceğim size. İşte burada abimiz görüyorsunuz. Nereden gelmiş belli değil. İspanya olması lazım. E harfi yazdığına göre karavanıyla gelmiş, burada takılıyor. Gruyère Gölü'nün etrafını yürüyerek dolaşabiliyorsunuz. Öyle bir opsiyon da var. Ama benim bunu yapmaya niyetim yok. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. Çok fazla hobim var. Hatta bu aralar motor almayı bile düşünüyordum ama e, herhalde bu aşkımdan vazgeçeceğim. Çünkü evde çok fazla materyal var. Bu da beni yoruyor. Ne kadar az eşya o kadar huzur. Minimalist olmaya çalışıyorum. Her ne kadar minimalist olmaya çalışsam da maalesef e, her yerden bir şey çıkıyor. Arabayı buraya da park edebilirdik ama ben yürümeyi tercih ettim. Buradan aşağı doğru yürüyebiliyor muymuşuz? Aa evet, bak çok güzel bir yer var burada. Mesela yazın buraya gelip suya girebilirsiniz. Burada drone uçururum abi ben. Hatta e, biraz yürüyüş yapar size videonun konusundan bahsettikten sonra aa müthiş bir görüntü. Şuraya baksanıza. Suyun üzerindeki ağaçların yansıması burayı eşsiz bir yer yapıyor. Yavaş yavaş inelim ama düşmeyelim. Benim videolarda bu cümleyi duymaya alıştınız. Yavaş yavaş inelim ama düşmeyelim. Çünkü ben biraz sakar bir adamım. Hani lan şurada ileride bir tane şey var gibiydi. Ortada platform var gibiydi. Yüzmeye gelenler gelip oranın üzerine çıkıp kendilerini suya bırakırlar gibi bir şey vardı ama dur bakayım. Aslında bu kenardan da yürüyebilirim de şurada balıkçı abiler bir şey yapıyor. Onları rahatsız etmek istemiyorum. Gerçi oraya geldiğim zaman kamerayı durdururum. Onları rahatsız etmem. Kamerayla falan dolaşmam. Ama şu suyun kenarında yürümenin tadı bir başka. Şuraya doğru bir yürüyelim bakalım. Ne göreceğiz ne görmeyeceğiz. Şu manzarayı tekrar size göstereyim.
Bu bölgenin ismi Gruyère'di. Bu bulunduğumuz köyün ismi de Corbière köyü. Şu köprü zaten bilinen bir köprü. Birazdan drone uçuracağım. Muhtemelen bu videoya drone görüntülerini eklerim. Şimdi o tarafa doğru yürüyeceğim. Daha önce bahsetmiştim. İsviçre'de İsviçrelilerin kameraya karşı bir gıcıklığı var. Yani kamerayla onları çektiğiniz zaman size ters tepki verebilirler. Gerçi Türkiye'de de insanlar rahatsız olur ya. Hani sadece İsviçre'de değil. Herhalde netice itibariyle biraz burada kalacağım. Burada video çekeceğim çünkü telefonu yerleştirdim. Şu suyun görüntüsünü çekmek istiyorum. Bırakılacak gibi bir görüntü değil. Hani huzur bulmaya geldik. Huzuru burada bulduysak niye başka yere gidelim ki? Başımıza başka bir iş gelmesin değil mi? Ne olur ne olmaz. Ayı çıkabilir, kurt çıkabilir, asabımızı bozacak İsviçreli bir tane köylü çıkabilir, ters bir şey söyleyebilir. Ben o adama atarlanırım. Sonra birbirimize girebiliriz ki ben kendimi ezdiren biri değilim. Ama genelde atarlanan adamlara karşı atarlandığım zaman adam bir sakinleşiyor. Çünkü böyle kara kafalı adamların kendilerine karşı aynı reaksiyonu vermesine pek alışkın değiller. O yüzden bir şaşırmıyorlar değiller. Neyse, biz bugünkü videomuzun ana konusuna dönersek, yani İsviçreli polislere, geçen gün biraz önce de bahsettiğim gibi bizim burada bir rehin alma olayı yaşandı. İranlı bir sığınmacı Yverdon tarafında on beş kişiyi, bir trenin vagonundaki on beş kişiyi rehin aldı. Rehin alma gerekçesi de galiba e, iltica başvurusunda yaşadığı sıkıntılar. Buraya sığınmacı olarak gelmiş. Birkaç ülke daha dolaşmış galiba, emin değilim. Biliyorsunuz üçüncü dünya ülkelerinde Avrupa güllük gülistanlık, on numara, çok güzel, işte insan haklarının çok ileri seviyede olduğu, herkesin birbirine çok iyi davrandığı bir yer olarak lanse ediliyor. Ama gel gör ki gelip burada yaşamaya başladığın zaman her şeyin anlatıldığı gibi, dışarıdan gözüktüğü gibi olmadığının farkına varıyorsun, görüyorsun. Bu da insanlarda büyük bir hayal kırıklığı yaratıyor. İşte maalesef abimiz de buna benzer bir olay yaşamış anladığım kadarıyla. O yüzden de on beş kişiyi rehin almış. on beş kişiyi rehin alırken de elinde galiba sadece bir tane çekiç var. Küçük bir çekiç var. Bu küçük çekiçle insanları rehin alıyor. Hatta işte o rehin alma olayını filme alan insanlar da var. Zaten bu rehin alma olayı bizi bayağı bir şaşırttı. Ama zurnanın zırt dediği yer burası değil. İsviçre'nin çalkalanmasının daha büyük bir sebebi polislerin bu rehin alan adamı öldürmesi. Çünkü e, rehinlerin verdiği ifadelere göre bu rehin alan adam çok fazla agresif biri değilmiş. Yani böyle e, konuşabiliyorsunuz, iletişime geçebiliyorsunuz. Biraz daha yapıcı hareket edilseydi rehin alan adam hayatını kaybetmeden bu iş hallolabilirdi. Rehin alma olayı on sekiz otuz sularında başlıyor. Yaklaşık yirmi iki otuza kadar sürüyor. Rehinelerin kurtarılması rehin alan adamın hayatını kaybetmesinden sonra oluyor. Maalesef polisler adama e, Bu şekilde müdahale ediyorlar. Yani hayatını kaybetmesine yol açacak şekilde müdahale ediyorlar. Türkiye'de olsa muhtemelen bu şekilde ağır bir müdahale olmazdı. Çünkü adamın elinde çekiç var. Çekiçle ne yapabilir ki? En fazla polisler Türkiye'de hayati olmayan organlarına müdahale ederek, yani silahla ateş ederek bu duruma engel olurlardı. Ama İsviçre polisi hem bu duruma alışkın olmadığı için hem de ülkedeki güvenlik konusunda bayağı hassas olduğu için e, maalesef bu şekilde sert bir müdahalede bulunmuş. Şimdi ben böyle konuşuyorum, olayın içinde olmayan biri olarak konuşması kolay. Hani derler ya, bekara kadın boşamak kolay diye. E, orada tam olarak ne yaşandığını da bilmiyoruz ama rehinelerin verdiği ifadelerin doğrultusunda bu olay daha kansız bir şekilde halledilebilirmiş. Ya İsviçre gibi bir yerde aslında önüne geleni de polis yapmıyorlar ama dediğim gibi polisler bazen çok sert olabiliyor. Gerçi ben burada on bir yıldır yaşıyorum. Bu on bir yıllık zaman dilimi içerisinde en az on beş yirmi kere polislerle münasebetim oldu. Trafikte. Benim işim genelde trafikte olduğu için polislerle her zaman trafikte karşılaşıyorum. Genelde bana karşı kibarlardı. Genelde de iki kişi olurlar. Bir tanesi iyi polis, bir tanesi kötü polis. Kötü polis, yani sert gözüken polis arkada bekler. İyi polis her zaman sizinle konuşur. Kötü polis hatta şöyle bir durumdadır. Her zaman hazır vaziyettedir. Yani ters bir durum olursa eli silahına yakındır. Diğer polis de size karşı biraz şefkatli davranandır. Şöyle geriye doğru hafızamı bir yokladığım zaman her zaman bana karşı kibarlardı. İşte her zaman çözüm odaklılardı. Ama böyle ekstrem bir olayla, yani rehin alma olayıyla karşılaşıldığı zaman nasıl tepki vereceklerini belki bilmiyorlardı veya böyle tepki vermeyi gerekli gördüler. Çünkü belki böyle tepki vermeselerdi birçok kişi başka şeyler için cesaretlenebilirdi. Bu da olabilir. Rehin alma eylemini gerçekleştiren adamın ailesi bu olayın peşini bırakmayacakmış ve bununla ilgili dava açacakmış galiba. Böyle bir şey de var. Daha önce de bahsetmiştim. İsviçre'de aslında önüne geleni polis yapmıyorlar. İşte otuz yaşına kadar polis olabiliyorsunuz. Herhangi bir diplomanızın olması gerekiyor. Bunun dışında adli sicil kaydınızın temiz olması ve herhangi bir borcunuzun olmaması gerekiyor. Hatta ben bir ara polis olmayı düşündüm ama sonra vazgeçtim. Çünkü çok uğraştıracaktı beni. Hayatımdan memnunum. Kim şimdi uğraşacak onunla? Ha, eğer çok uğraşacak olmasaydım e, muhtemelen düşünürdüm yani. Sonuçta maaşları da fena değil. İnternetten baktım. Gerçek mi değil mi bilmiyorum ama altı bin frank ile dokuz bin altı yüz frank arasında maaş alıyorsunuz. Bunun dışında başka avantajları da var. Nedir diye sorarsanız, İşte biliyorsunuz İsviçre'de daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Kişisel sağlık sigortası var. Bunu yatırmanız mecburi. Polis olduğunuz zaman bunu ödemiyorsunuz. Galiba bunu devlet karşılıyor. Belki bakarsanız ilerleyen zamanlarda Türkçe bilen bir polise denk gelirim. Onunla bir röportaj yaparım. Şimdi şu köprüyü görünce benim aklıma bir olay geldi. Benim iki arkadaş var. İşte bunlar bir gece takılıyorlar. Köprüye gidiyorlar. Bu köprü değil de başka bir köprü. Bir gün oraya da giderim, size orayı da çekerim. İşte köprüye gidiyorlar abi. Ellerinde şişe var. Biliyorsunuz gençler kendi aralarında takılıyorlar. İşte demleniyorlar falan filan. İsviçre'de de İntihar vakaları çok olduğu için orada olağan dışı bir şey yaşanıyor ve polisler bir anda orayı basıyorlar. Yani bir anda oraya geliyorlar. Şikayet üzerine gelmişler daha sonra anlatıldığına göre. Ee, niye geliyorlar? Şöyle düşünüyorlar. İşte gece vakti iki tane genç adam köprünün kenarında oturmuşlar. Acaba bunlar intihar mı edecek diye geliyorlar. Arkadaşlar da böyle e, bir şok olmuyor değiller. Diyorlar ki yani biz intihar etmek için buraya gelmedik. Sadece işte demlenmeye geldik manzaraya karşı. Hava dar bir yer. Havada sıcak, yaz ayı. İşte öyle bir şey var, sizinle de paylaşayım dedim. <laughs> Yani düşünsenize işte köprü kenarına geliyorsunuz. Manzaraya karşı bir şeyler içeceksiniz. Bir anda aynasızlar geliyor. Siz intihara mı geldiniz diye. Bizim arkadaşın da tipi bozuk. Gerçi şimdi alınır. Kanka kusura bakma. Kendisi Adanalı. Yani tipi bozuk demeyeyim ama yani böyle nasıl diyeyim, bir eşkal tipi var. Hani böyle G B T için durdurulacak tipler vardır ya. Kendisi tam öyle birisi işte. Güneşi batırdık, batıracağız. En son yine buna benzer bir videoyu e, Gruyère Gölü'nün etrafında başka bir köyde çekmiştim. Onda da beş ülkeyi ne kadara gezdim diye bir konu başlığı vardı. Şöyle görüntüyü size göstereyim. Harika bir görüntü var. Seviyorum ben böyle anı yaşamayı. İngilizce'de buna altın saatler diyorlardı. Şu merdivene baksanıza, şuradan çıkacağım galiba tekrar. Şu anda Şubat ayındayız. iki bin yirmi dört yılının Şubat ayı çok güzel geçiyor. Bayağı güneşli. Ee, soğuk diyemeyiz ama şimdi güneş gitmeye başladığı zamanlar hava biraz serinliyor tabii. Ben de kafaya şunu geçirdim. Hava serinlemeye başladığı için hasta olmayı hiç istemiyorum. Böyle güzel zamanlarda hayattan daha çok faydalanabiliriz. Acaba şuradan mı çıksam yoksa geldiğim yerden mi? Neyse arkadaşlar, muhtemelen ben bu videoyu paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Daha çok video çekmek istiyorum ama bunun için motivasyona ihtiyacım var. Normalde ben video çekmeye başlarken haftada bir video çekeceğim diyordum ama bu gidişle herhalde yılda bir video çekeceğim. Bayağı yere gittim, bayağı şey yaptım. Mesela Gürcistan'a gittim, Azerbaycan'a geçecektim, İran'a geçecektim. Maceralar falan yaşadım. Onları videoya alamadım. İşte Leman Gölü'nden bahsetmiştim. Onun dışında taşındım. E, taşınalı da gerçi bir yıl olacak neredeyse. E, benim kuzenler geldi. Bayağı bayağı ülkeler gezdik. Kayak yaptık. E, işte onu çekemedim. Adil geldi. Adil'i biliyorsunuz zaten. Neyse artık e, tekrar videolara başlayacağız herhalde. Benim böyle meşguliyetlere ihtiyacım var. Bu arada YouTube kanalımda e, videoların dışında e, drone videoları, şiir videoları da paylaşmaya başladım. Ben aktif olmayı seven biriyim. Neyse görüşürüz. Umarım daha sık video çekmeye başlarım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.